Herkese yeniden merhabalar efendim. Özellikle son zamanlarda okumakta güçlük çekiyorum. Ne okuyacağımı bilmiyorum. Okumadığım için de çok boşlukta hissediyorum diyorsanız tam size göre bir video hazırlıyorum. Ben de böyle bir dönemden geçtim. iki bin yirmi beşin başındayken bundan dert yakındığım bir videoda paylaşmıştım hatta. Gerçekten çok akıcı şekilde okuyacağınız üç tane kitaptan bahsedeceğim. Hatta dört de olabilir. Bir bonus da paylaşabilirim ama onu herkese hitap ettiğini düşünmüyorum. Evet, başlayalım kitap önerilerimize. Bazı dönemlerde özellikle sınava hazırlanan insanlar ya da yoğun çalışan insanlar kitap okumayı ne kadar çok sevse de buna vakit ayıramayabiliyorlar, zihinlerini toplayamayabiliyorlar ya da okuyasın gelmiyor bazen işte özet olarak ve bu çok normal bir şey. Ben de bir dönem çok bocaladım. Hani kitap okumayı seviyorum ama sevmemeye mi başlayacağım acaba bundan sonra gibi bir şey oldu. Bir yandan da hobinin dışında bir gereklilik olduğunu zaten biliyoruz da hayatımızda bazı şeylerin yerini doldurmak için de kitap okuyoruz aslında. Ve özellikle ekonominin gidişatıyla birlikte kitap ücretlerinde de bir takım artışlar gözlemliyoruz haliyle. Bununla ilgili de ben şöyle bir çözüm buldum. Storytel'den kitap dinliyorum artık. Önceden şey diye düşünüyordum. Mutlaka o kitap elimde olmalı, yoksa ben dinleyerek yapamıyorum. Bir yandan takip etmem gerekiyor falan diyordum. Ama bunu büyük ölçüde a- aştım. Çünkü kitaba para veriyorsun, alıyorsun, okumaya başlıyorsun. O kadar da sevmediğini fark ediyorsun o kitabı ve şu çok kötü. Buna yüksek bir fiyat ödedim, bari bitireyim duygusu ve düşüncesi gerçekten insanı çok kötü hissettiriyor. Sonra kitap okumaktan soğumaya başlıyorsun. Bunun için Storytel'i ben gerçekten güvenli bir alan olarak belirledim son zamanlarda. Şu an biraz uzatıyormuşum gibi oldu ama size de öneririm. Sevdiğiniz kitapları yine kitaplığınıza da edinirsiniz böylelikle. Şimdi başlıyorum. Evet, gerçekten başlıyorum. Önereceğim ilk kitabım Şermin Yaşar'ın Söyleme Bilmesinler kitabı arkadaşlar. Yani ben bu yazarı ilk kez okuyorum açıkçası. Şermin Hanım'ın e, diğer kitaplarına da mutlaka göz atacağım bundan sonra. Çünkü kalemini çok sevdim. A-, bu kitabı aile kurgusu okumayı seven herkes bence sever zaten.
Öncelikle yazarın diline değinmek istiyorum aslında. Ben Türk Edebiyatı'nda en çok Mavi ve Siyah kitabını seviyorum. Ve o melankoli, o, o hissiyat tam olarak e, Halit Ziya'yı okuyormuşum hissini uyandırdı bana. Yani Şermin Yaşar'ın diğer kitapları da böyleyse eğer ben gerçekten çok mutlu olurum. Böyle e, liseli yıllarıma falan gittim. Çok çok sevdim yani. O dilin ağırlığı konusunda falan Halit Ziya'yla tabii ki de alakası yok diyebilirsiniz de o melankoli, hayal hakikat çatışması, psikolojik tahliller falan okurken ben aynı tadı aldım gerçekten. Şermin Yaşar'ın kalemini melankoli seviyorsanız, psikolojik tahlil yapmayı seviyorsanız çok seversiniz. Ben biraz okumakta da geç kalmış olabilirim hatta kendisine. Kitap hakkında da şunu söyleyebilirim ki bir aile kurgusu okuyoruz ama yazar bunu öyle bir kaleme almış ki bütün karakterleri tek tek dinliyoruz. Kendi ağzından, ben diliyle yazılmış bir e, eser zaten. Ve karakterleri her okuduğunda şey diyorsun, yok artık, yani bunu da yapmış olamaz, yani bunu da söylemiş olamaz şu an, bunu gerçekten düşünüyor mu diye düşünüyorsunuz. Sonra bir diğer karaktere söz hakkı geldiğinde ona hak veriyorsunuz. Sonra diğerini suçluyor gibi oluyorsunuz. Bir e, döngünün içinde buluyorsunuz kendinizi ve bunu çok sevdim. Te- sevmediğim tek yanı şuydu. İlk başta karakterler sanki kendi aralarında birbirlerine savunma yapıyor gibiydiler. Kendi düşüncelerini ispatlamaya çalışıyor gibiydiler. İtiraflar geliyor gibiydi. Sonra o sistem ortadan kalktı ve bireysel olarak okuyuculara bir şeyler anlatmaya başladı karakterler. Orada bir kopukluk mu oldu yoksa gerçekten tamamen bu şekilde mi işlenmek istendi bilmiyorum ama o asıl herkesin yüzleşmesi kitabın sonunda çok güzel bir şekilde bağlanmıştı. Bunu da gerçekten çok sevdim. Spoiler vermemek için, bu bir tahlil videosu olmadığı için kendimi zor <laughs> tutuyorum. Ama mutlaka okuyun. Okuyanlarla da lütfen konuşalım. Biraz daha karakterleri irdeleyecek olursak yine spoiler vermeden. Bu kadar farklı düşüncede, bu kadar e, birbiri içinde boğuşan, çok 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 zıt karakterlerin e, bir arada bulunmasını aile mefhumundan başka bir şeye bağlayamama düşüncesine erdim. Gerçekten ait hissedememe olayını okurken iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Bütün o karakterler kendiyle bir içsel mücadele veriyor ve bu mücadelenin çocukluktan evlilik hayatlarına kadar, sosyal hayatlarına kadar nasıl geldiğini, Özellikle çocukluklarının ilişkilerine, evliliklerine nasıl yansıdığını ve açık iletişim kurmadıkları için de aslında hem kendilerine hem de karşısındaki, daha doğrusu hayatındaki insanlara, çevresindeki insanlara nedenli yansımalarda bulunduklarını çok güzel bir şekilde işlemiş yazar. Gerçekten enfesti. Bir şekilde istemli ya da istemsiz şekilde ihmal edilmiş, görülmemiş, fark edilmemiş çocukların büyüdükleri zaman hem kendi hayatlarına hem de hayatlarındaki, çevrelerindeki olan insanlara bu sevgisizliğin, bu ilgisizliğin nedenli yansıması olduğunu görüyoruz ve hepsinin içinde nedeni aynı olan bir öfke, bir nefret var ve bunu fark edemiyorlar. Birbirlerinin bakış açılarını görmeye çalışmıyorlar. Ve bu kopuk iletişim, daha doğrusu açık iletişim olmayan ilişkiler yumağı en sonunda bir yerde patlak veriyor ve final. Karakterler hem bize çok yabancı gibi gelebiliyor, bu kadarı da olmaz dedirtebiliyor. Yer yer de ne kadar da biz dedirtiyor ya da ne kadar da ben dedirtiyor. Veya aklınıza çevrenizdeki insanlar geliyor. İki, iki tadı da alabiliyorsunuz. Hem e, kurgunun içinde kalabiliyorsunuz, hem de çok farklı bir şey okuyormuşsunuz hissi alıyorsunuz. O yüzden çok akıcı, çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Özellikle sınav dönemindeki e, arkadaşlarıma sesleniyorum. Hangi sınava hazırlanıyorsanız başarılar diliyorum öncelikle. O dönemde hem e, stres kaynaklı hem e, zaman yönetimi açısından kitap okumaya vakit bulamıyor olabilirsiniz ve bu durum sizi üzüyor olabilir. Normalde kitap okumayı çok seviyorsanız. Bu kitap hem zaten hacim olarak çok büyük bir kitap değil hem de çok akıcı, gerçekten seversiniz. Sonuç olarak bu kitapta beni düşündüren şey her zamanki gibi açık iletişim oldu ve şunu düşündüm. Belki de hepimizin sorunu sevgisizliktir, öfkemizin, nefretimizin nedeni ve bunun yansımasını aslında biz bu kitapta ya da bu gibi kitaplarda görüyoruzdur. Belki o Ethem, Emin ya da Ekrem, Nurten, Hülya, Sevgi, onların anne babaları, hatta belki Çiğdem bizizdir, kim bilir.
Ve o isimler olmanın sebebi belki sevgisizliktir. Ya da çok fazla sevmektir. Gelelim ikinci kitaba. İlk kitabı birazcık savruk anlatmış olabilirim. Çünkü beni çok heyecanlandıran, beni çok düşündüren bir kitaptı. İkinci kitabımız yine bir yazarın okuduğum ilk kitabıydı. Bu aralar Türk yazarlara birazcık e, eğilmiş durumdayım nedense. Türk yazarlar okumayı daha çok seviyorum bu sıralar. Ayfer Tunç'un Kapak Kızı kitabı. Bu kitap bir üçlemenin ilk kitabı. Bu kitabı okumaya karar verdiğimde, şöyle bir konusunu falan araştırmaya kalktığımda görüşler o kadar keskin bir şekilde ikiye ayrılıyordu ki, yani seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor gibiydi. Ve bunun nedenlerini aslında kitabı okudukça anladım. Öncelikle kitabın adına aldanıp muhteva bakımından smart içeriklerle dolu olduğunu falan düşünebilirsiniz. Eğer bu konu hakkında hassasiyetiniz varsa öyle bir kitap değil. Onu da söylemiş olayım. Rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Adından da anlayacağımız üzere bir kapak kızı işleniyor aslında kitapta. Kızımızın adı Şebnem ve yakınları tarafından bu kızın bu raddeye nasıl geldiği sorgulanıyor. Yabancılar tarafından nasıl algılanıyor? Yakınları tarafından nasıl algılanıyor onun bu eylemi? Bu sorulara cevap aranıyor. Ve bir tren vagonunda geçiyor aslında bu kitap. O açıdan da biraz romantik gelebilir size. Kapak kızı olan isim bizim yakınımız olsaydı nasıl algılardık ve nasıl yorumlar yapardık? Yoksa yabancı olsaydı o kişi hakkında nasıl yorum yapardık? Bu soruları sorarken insanlığın iki yüzünü güzel bir şekilde aslında bize gösteriyor kitap. Bir kapak kızı gördüğümüz zaman onun neler yaşadığını, onun geçmişini, onun travmalarını mı öncelik tutarız yoksa görünüşünü mü? Onun ne kadar cesur olduğunu mu düşünürüz yoksa ne kadar utanmaz birisi olduğunu mu? Onu buraya sürükleyen şeylerin yaşadığı bazı ıı, durumlar olduğunu mu düşünürüz? E, spoiler vermeden konuşmaya çalıştığım için birazcık tekliyorum, kusura bakmayın. Yoksa çok çok ahlaksız olduğunu, onun sırf ünlü olmak için böyle şeyler yaptığını mı düşünürüz?
Bunlar arasında gidip gelen bir kurgu okuyoruz. Aynı zamanda olaylar geçmiş ve gelecek arasında gidip gelerek e, bize sunulmuş. Bu da aslında hoşuma giden bir şey benim ama sevmiyorsanız da sevmezsiniz yani. İçerik bakımından rahatsız edici unsurların olduğunu söyleyenler vardı ve ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. Okuyunca anladım ki yani kuzenler arası ilişkinin kardeşlik dışında işlenmesi rahatsız etmiş olabilir ki haklılık payları da var insanların. Anlıyorum. Bunun dışında beni rahatsız eden e, birazcık savruklaşmaydı aslında. Karakterlere derinlik vereceğim derken ve biraz merak uyandıracağım derken yazarın birazcık savruklaştırdığını ve karakterlerin kimin neyi olduğunu anlamamızı birazcık engellediğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. Yine de bu kitabı başarısız bir kitap yapmaz bence. Yazar karşılaştırması yapmıyorum ki bu doğru da olmaz zaten ama ben Şermin Hanım'ın kalemini birazcık daha anlaşılır, birazcık daha rahat, konforlu buldum okurken. Yine de bu üçlemenin diğer iki kitabını da alacağım çünkü ilk kitapta Şebnem karakterine söz hakkı verilmemiş. İkinci kitapta söz sırası Şebnem'e geliyor. Üçüncü kitap hakkında herhangi bir fikrim yok ama ikinciyi de okuyacağım mutlaka. Kitabın İlk sayfaları gerçekten birazcık zorlama gibi gelebiliyor ama son kısmı epey akıcı. Çünkü gerçekten iki insanın, Şebnem'i tanıyan iki insanın oturup onu değerlendirmesi, yargılaması da diyebiliriz. Onun hakkında tartışması e, gerçekten felsefi açıdan da güzeldi. Sonuç olarak bu kitapta odaklanılması gereken şey insanların nedenle iki yüzlü olabildiği bence. İnsan çıplaklığı üzerinden bunu işlemişler diye düşünüyorum. Verilmek istenen mesajın kesinlikle bu olduğunu düşünüyorum. Ve bir kadının kadın bedeni üzerinden onun ne kadar cesur olduğunu, kendisinin onda olan cesaretin birazı bile olmadığını ve bu yüzden hayatının bu kadar sıradan tek düze gittiğini düşünmesini, bir erkeğin de kadının bedeninin ne kadar kendisi için utanç verici olduğunu, yaptığı bu davranıştan dolayı onun ne kadar ahlaksız ve hakaretleri, kötü düşünceleri, kötü sözleri hak edecek birisi olduğunu görüyoruz. Tabii ki her kadın böyle düşünecek, her erkek de böyle düşünecek diye bir şey yok ama kitapta işlenen buydu yani. Ve insanların neyi neden düşündüğünü, neye nasıl tepki verdiğini, neden böyle tepki verdiğini irdelemeyi seviyorsanız Bu kitabı gerçekten seversiniz, düşünce odaklıysanız. Son olarak şunu söyleyebilirim ki klasik Türk aile yapısının işlendiği bir kitap istiyorsanız Söyleme Bilmesinler sizin için daha iyi olacaktır. Birazcık daha aykırılıklarla tek düzeliği bir arada istiyorsanız Kapak Kızı'nı okuyabilirsiniz. Önereceğim bir diğer kitap da Doğan Cüceloğlu'nun Evlenmeden Önce kitabı. Ben bu kitabı Genç Kız Kalbi kitabını tahlil ederken önermiştim. Ama henüz ben kendim de okumamıştım. Storytel'de dinleme imkanı buldum. Kitaplığıma da mutlaka edinmeyi düşünüyorum. Şöyle ki kitabı sadece e, evlilik öncesi insanlara değil, bütün gençlere, bütün insanlara, hatta ebeveynlere öneriyorum. Çocuğunu evlendirecek olan ebeveynlere ya da çevresinde arkadaşı evlenecek olanlara, bekarlara daha çok. Çünkü adı üstünde evlenmeden önce okunması gereken bir kitap. Neden bu kitabı okumalıyız? Öncelikle onu söyleyeyim. Kimler okumalı? Psikolojiyi çok seven insanlar var benim gibi. Okuyabilirsiniz kesinlikle. İnsan ilişkilerine çok kafa yoruyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Ve özellikle bazı insanlar var ki neyi istediğini, neyi istemediğini bilemiyor. Hepimiz anlama arayışı içerisindeyiz, kendimizi bulma yolundayız. Gençleriz yani. Bu yolculukta rehber niteliğinde olabilecek bir kitaptan söz ediyorum. Öyle terimler yerleşti ki kitabı dinledikten sonra benim hayatıma. Yani gerçekten kafa açacak bir kitap. Çok güzel bakış açıları, çok güzel pencereler açacak bir kitap. Ee, bu kitapla ilgili gerçekten tahlil yapmak isterim. Uzun uzun bir e, kitap tahlili videosu çekmek isterim. O kadar ki müthiş bir kitap. Okurların bazı mektuplarını referans alarak da ilerlenmiş bir kitap. Bildiğiniz akademik bir çalışma aslında. Müthiş bir keyif aldım. Ee, o dinlerken, okurken içinizi parçalayacak noktaları da var gerçekten. İnsanlar neler yaşıyor diyorsunuz. Ve hayatınıza birisini seçerken bu arkadaşlık ilişkisi de olabilir, romantik bir ilişki de olabilir, evlenme arifesinde de olabilirsiniz. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini, nelerin aslında önemsiz gibi görüp, görünüp çok çok önemli olduğunu anlatıyor aslında. Kültürel farklılıklardan tutun aile yapısına kadar Ee, bizim göz ardı edebileceğimiz, aslında o kadar da önemli değil diyebileceğimiz ama nedenli sorunlara neden olabileceğini bilmediğimiz çok fazla noktaya değinmiş Doğan Hoca. Bu kitabı da mutlaka edinmelisiniz bence. Özellikle bu kitapta beni etkileyen şey şuydu. Korku kültürü ve değerler kültürü içinde yetişmiş iki insan türü var. Korku kültüründe yetişen kadın korkacağı bir erkeği seçer. Korku kültüründe yetişmiş bir erkek kendisinden korkacağı bir eş seçer. Ve bu iki sağlıksız ruh birbirini bulduğu zaman birbirlerine hayatı cehennem ederler. Değerler kültüründe yetişmiş iki insan da zaten ailesi tarafından kimin nasıl seçeceğini kendisinin belirlenmesi istendiği için gayet rahat bir şekilde seçimlerini yapabilir. Ama şunu da söylüyor hocamız. Değerler kültüründe yetişir ama çok çok şımarık bir yetiştirilme tarzına da sahip olabilir. Böylece bunun da fazlası sağlıklı değil. Değer katıyorum derken aşırısına da kaçmamak lazım. Özgür bırakıyorum derken savurmamak da lazım. Evlilikte ya da herhangi bir ilişkide ailelerin müdahil olmasının ne kadar sakıncalı olduğundan söz ederken hiç müdahil olmamasının da ne kadar sakıncalı olduğundan da söz ediyor. Yani bizim özellikle Türk toplumunun evlilik kurumuna ne kadar çok önem verdiğini ama bir o kadar da bu kuruma ne kadar çok zarar verdiğini, sürekli benim dediğim olsun düşüncesiyle yola çıkarak özellikle gençlerin hayatının nasıl kaydırıldığını e, bu kitapta gözlemleyebiliyoruz ve buna nasıl sınırlar çizebileceğimizi aslında bize öğretiyor. Son olarak da özellikle sanatla ilgileniyorsanız, görsel sanatlarla ilgileniyorsanız ve bakış açısıyla ilgili bazı araştırmalarda bulunuyorsanız görme biçimlerini size öneririm. Görme biçimlerine ben e, başladım ama yarım bıraktım. Çünkü onunla ilgili çok farklı planlarım var. E, bunu da gerçekleştiği zaman sizinle paylaşmak istiyorum. Bazı çalışmalarda kullanmayı planlıyorum kendilerini. Bir bonus olarak da şunu söyleyebilirim ki şu an Storytel'de Cesur Yeni Dünya kitabına başladım. Okan Bayülgen'in seslendirmesiyle okuyoruz. Dinliyoruz daha doğrusu. Sevdim. Bir laboratuvarda başlıyor kitap. Bunu da bitirdikten sonra paylaşmayı düşünüyorum. Ama seveceğim gibi genel olarak. Çünkü bu kitapla ilgili de çok kötü yorumlar okudum. Sıkıcı olduğuna dair, akıcı olmadığına dair, çok manasız olduğuna dair.
Seveceğim gibi ben. Çünkü merak ediyorum diğer bölümlerini. Hemen de okumak istiyorum, dinlemek istiyorum. Evet, gelelim kapanışa. Özellikle sınava hazırlanan arkadaşlarım, beni çalışma videolarından gören, e, arkadaşlarım elbette vardır. Onlara iyi çalışmalar diliyorum. Hangi sınava çalışıyor olursanız olun, e, birbirimize destek olabiliriz diye düşünüyorum. Ben A G S'ye çalışmaya başladım. Ee, Ö A B T'ye de çalışmaya başlayacağım. Kitaplarımı sipariş ettim. Umarım bir şeyler olur. Yani umarım bir şeyler yapabiliriz. Bazen gerçekten çok umutsuz olduğum oluyor ama az önce de olduğu gibi umarım olur <laughs> falan. Ama yine de yani yapabileceğimiz başka ne var ki? Elimizden geleni yapmanın dışında. Kabuğumuza çekilip oturduğumuz zaman hiçbir şey gelmeyecek. En azından elimizden geleni yaptık diyebilelim. Baktık olmuyor, yeniden yapacağız. Başka bir çaremiz yok yani. Çalışma videolarına da devam edeceğim. Zaten Ramazan önümüzde. Sahura kadar oturup çalışırız. Bununla ilgili de videolar çekeriz. Yine çalışma vlogları falan hazırlarız. Kitap okumaya yönelik çok fazla video sık sık atamayacağım. Çünkü sadece dinleyebileceğim kitapları artık. Okumadığım birkaç tane de kitap görüyorum şu an. Ee, onları da artık aralara sıkıştırarak gideceğim. Bir de araya da Ramazan girerse zaten daha da okumalarım yavaşlayacak. Daha çok ders çalışma odaklı gideceğiz bundan sonra mecburen. Çünkü Temmuz'da sınav ve M E B'in açıklama yapması çok çok uzun sürdü A G S konusunda ve ben açıklama yapılmadan önce basılan kitapları alıp o kaynaklara çalışmak istemedim açıkçası. Allah hepimize kolaylık versin diyorum. Ee, abone olup beğenebilirsiniz. Bunu söylerken çok utanıyorum ama yani aşarım herhalde. Zamanla yüzsüzleşirim diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi okumalar, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.